Antalya'da ve ikametlere yakın otluk ve ağaçlık alanda çıkan yangına müdahale eden bir itfaiye eri bir ara alevlerin arasında kalmasına rağmen canını hiçe sayarak yangını söndürmek için büyük çaba sarf etti. Antalya'nın Muratpaşa ilçesi Doğuyaka Mahallesi 1220 Sokak üzerinde bulunan otluk ve ağaçlık alanda bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. İtfaiyeye haber verilmesi üzerine olay yerine gelen ekipler müdahale ettiği sırada kuvvetli rüzgar nedeniyle alevler bir anda geniş bir alanı kapladı. Seralara yakın alanda yangının önünü kesmeye çalışan bir itfaiyeri bir ara alevlerin arasında kaldı. Alevleri aldırış etmeden yangına müdahale eden yerinin o anları bir vatandaşın çektiği cep telefonu görüntüsüne yansıdı. takviye ekiplerin gelmesiyle yangın kontrol altına alınırken yorgun bir şekilde duvar dibine çöken itfaiye erine vatandaşlar su getirdi. Ayran lazım ayran. Duman ayran. Ambulans çağırayım Ambulans şey, ihtiyacım var. Sokakla gidelim dur. İlk girdim içeri. Sağımda yangın evet, ne tarafı tutsam diğer taraf yanıyor. Arması var. Olsun arması şeyim var. Tişört getireyim mi evden bir tane? Kaldık geri kal. Zaten bir de Ger her yer, yer buru ot şey gibi. Senin gördüğün bak arkada da yanıyor Sen görmedin arkada yanıyor. sen bu ateşi görüyorsun. Ha şurada başladı. Sen orada ateşi görüyorsun ama çoktan arkaya sıçramış bir